Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi bu sabah size dair neler düşünüyor, neler hissediyor açılımını yapmak için karşınızdayım canlarım. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek, aramızdaki alma verme dengesini koruyabilmek için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor canlarım. Hepinize de şimdiden teşekkür ederim. Her zaman olduğu gibi açılımıma geçmeden önce ben aklınızdaki kişiden bir cümle almak istiyorum size. Bakalım size söylemek istediği cümlesi şu anda ne olabilirmiş? Evet, cümlemiz ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum oldu. Peki. O halde gündemine bir bakalım. Aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde, gündeminde neler hakimmiş? Gündeminde neler hakimmiş? Evet. Şimdi canlarım, bir kere bazı konularda huzurunun kaçtığını, çok düşündüğünü, kabuslar gördüğünü, hayal kurduğunu söylüyor. Ama bu süreçlerde birazcık daha sabırlı olup ne istediğimi sanırım daha dikkatli değerlendirmem gerçek e, gerekiyor.
Bu sayede bir şeyler gerçekleşebilecek dediği gündemi söz konusu. Hatta bir şeylere hazmedememek, bir şeylerle ilgili netlik kazanamamak, onda böyle bir midesine vurduğu, mideyle ilgili şifa beklediği, rahatsız olduğu bir süreci söz konusu. Bir şeyleri hazmedemiyorum, bir şeyleri kabullenişe geçemiyorum ve bu bende bir rahatsızlık yaratıyor dediği gündemi var. İşte hayal kurduğu, çok düşündüğü konu yaptığı hilekarlıklar, kurnazlıklar ve tilkilikler olduğunu, bunun kafasını çok yorduğunu, bu durumun onun kafasını çok yorduğunu, kabuslar gördüğünü, uykusuz geceler gör, e, geçirdiğini, çok düşündüğünü bizlere söylüyor. Bir şeyleri demek ki hazmedemiyor ya. Dikkatlice değerlendirmem gerekiyor diyor. Ben aile ve yuva temasını kurmak istiyorsam, bu temayı ya da korumak istiyorsam belli bir konuda artık e, harekete geçmem lazım. Belli bir konuda artık eyleme geçmem lazım. İletişim kurma isteği içerisindeyim ama sabır, birazcık daha sabırlı olup ne istediğimi dikkatlice değerlendirmem geliyor, gerekiyor. Dileklerim gerçekleşecek. Elime geçen küçük bir miktar para var. Bu da beni rahatlatmaya başlıyor. Eğer aklınızdaki kişinin devletle ilgili sorunları, problemleri varsa bunlar da çözülmeye başlamış. Ee, ve yavaş yavaş artık o üzerindeki ağırlığı atmış olarak gözüküyor. Belki de bu durumlarla ilgili size e, bir maske taktı, bir hilekarlık yaptı. İşte borçları vardı, mahkemelik olduğu süreci vardı. Bunları dile getirememiş de olabilir tabii ki. Birazcık gündeminin bunlarla meşgul olduğunu, hayatında çok fazla kaderinin müdahalesinin olduğunu, sürekli kader bana mı feleği vuruyor, kader bana mı sürekli sıkıntı yaratıyor, hep bir şeyler eksik olmuyor, tam bitti diyorum, yeni yerden yeni sıkıntılar geç çıkıyor ve ben kendimi bazı konularda artık basiretsiz hissetmeye başladım. Esaret içerisinde acı çekiyorum, kendimi kısıtlanmış ve yorgun hissediyorum dediği gündemi söz konusu. Ve bu kişinin ciddi anlamda tepe çakrası ile ilgili sıkıntısı var. Hiçbir alanda kendini iyi hissetmediğini, sürekli zorlayıcı ve sıkıntılı enerjileri böyle bir mıknatıs gibi üzerine çektiğini savunuyor. Bir yandan hatıralar ve geçmişe özlem duyduğu, bir yandan sizi ruh eşi olarak gördüğü ama bu süreçte de almamız gereken derslerimiz de var diyor. Aranızda çok güçlü bir aşk duygusu olduğunu, hatta bu duygunun onu bir yolculuğa çıkartıp ona artık adım atması gereken konularda cesarete getirebileceğini, e, ama bir o kadar da her iki tarafında aşk acısı çektiğini ve sürekli inişli çıkışlı bir ilişki yaşadığınızı savunduğu gündemi söz konusu. Bu da evet ben adım atmak istiyorum. Hatta işte ondan olan hatıralarıma ve geçmişime de çok fazla özlem duyuyorum. Ama işte bunları düşünmek de beni hem bazen basiretsizlik içerisinde hem de bazen esaret içerisinde alıkoyuyor dediği bir gündemi şu anda aklınızdaki kişi de hakimmiş.
Peki gündemi böyleyken bu sabah size dair neler düşünüyor, neler hissediyor diyelim. Size dair neler düşünüyor, neler hissediyor. Şimdi canlarım ilk önce şunu söylüyor. İkimiz de dedik dediğimiz olsun istiyoruz. İkimiz de kontrol bizde olsun istiyoruz. İkimiz de birbirimize dayattığımız konular, dayattığımız süreçler var. Bunları düşünüyorum diyor. Ve açıkçası bu durum aramızda çok fazla anlaşmazlık ve çatışma yaratıyor. Ee, yani ben daha kötümüm, sen de kötümsün. Ben kendi dediğim olsun istiyorum. Sen de belli bir noktada kendi dediğini hüküm vermeye, hüküm sürmeye çalışıyorsun. Ee, bu da bizde anlaşmazlık, çatışma yaşatıyor. Kesinlikle bu kişi duygularından taviz vermeyen, yoğun duyguları olsa da kendi içinde yaşayan bir kişi, İmparatorla geldi çünkü. Ee, ama bu da zaten arada anlaşmazlık ve çatışmaya yol açtığını söylüyor. Şimdi bazılarınız ateş burcunda olabilir. Çok dediğim dedik, çok ketum, çok bencil. E, bencil demeyelim de yani kendi çıkarlarını gözeten bir kişi olabilirsiniz. O size bunu bu yönden bencil gördüğünü söylüyor. Bazılarınız da aranızda gerçekten üçüncü kişiler girmiş olabilir. Üçüncü durumlar girmiş olabilir. E, bu sizi sıkıntıya, kara kediler girmiş olabilir. Bu sizi sıkıntıya da götürmüş olabilir. Ya bir türlü arada dengeyi kuramadık. Yani bunu çok düşünüyor. Bu sabah gerçekten aradaki anlaşmazlık ve çatışmalar, birbirinizi reddetmeler ve aradaki eşitlenip dengeyi bulma konularda zorluk ve sıkıntı çektiğinizi söylüyor. Oysa hala seni seviyorum dediği, hala duygularında sevgisinin olduğunu, sizin e, sizinle bir arada olmak istediğini. Evet, bazen aklım karışıyor, bazen hiçbir şey yapamıyorum, bazen öyle bir şey oluyor ki, e, öyle bir süreç oluyor ki hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybediyorum. Ama benim için gerçekten e, sevdiğim kişi sensin. O sevgiyi hissettiğim, saf sevgiyi hatta bir tek sende bulduğum kişi sensin. Evet, aklımdan kalbimin karışık olduğunu düşünüyorum ama hala çok seviyorum.
Ve altında da aile, yuva ve aziz kartıyla geldi. Çok güzel verdi. Sevgim var, tamamlanmak istiyorum. Bu yuvayı korumak ya da kurmak istiyorum. Aklımın, kalbimin karışık olduğu konularda artık bilgelik ve olgunluk mertebesine ererek, hani düşünerek olgunca ne istediğini bilir bir eril enerji olmaya çalışıyorum dediği gündemi söz konusu. Evet, bazen hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim, kaybediyorum. Bu da benim bilinçaltımda kendime kolladığım korkularım, belirsizliklerim, netlik kazanamamış durumlarım, karamsarlıklarım, huzursuzluklarım. Bu konularda da e, beklentilerini yerine getirebilir miyim? Bunu bilmiyorum. İşte bunu bilemediğimde, senin beklentilerini karşılayabilir miyim diye sana cevap veremediğimde ya da kendime cevap veremediğimde yolumu kaybediyorum. Oysa ben de gerçek mutluluğu arzuluyorum. Mutlu olabilmek için çabaya girmem gerektiğini ve kendimi mutlu edecek mevzuların peşinde koşmam gerektiğini de biliyorum. Ama işte o bilinçaltı huzursuzluklarımı ve korkularımı bir türlü yenemiyorum ya da bunlarla bir türlü yüzleşemiyorum dediği. Çünkü sırtıma bindirilmiş çok fazla yüküm ve sorumluluğum var, sıkıntım var. Bu sıkıntıların ardından önümü göremediğim bir süreçteyim. Ne kadar sana karşı her şey yolunda, mutluyum desem de aramızdaki bu iletişimdeki azalma ve soğukluk bende büyük bir hırs yaptı. Ben artık e, bu yüklerden arınmak, önümü bir noktada görmek, bu uzaklaşmayı mutlulukla tekrar taçlandırmak istiyorum. Bazı konularda evet taviz vermem gerektiğini, ketum olmamam gerektiğine inanıyorum. Yani aradaki eril dişil denge uyumunu yakalamak istiyorum. Ama sende de aynı tavrı ve tutumu bekliyorum dediği bir duygun ve düşünce bu sabah gündeminde hakim. Peki o halde şunu soralım. Seninle adım atmak istiyor mu? Sana doğru bir adım atacak mı? Bunları düşünüyor ve hmm, hissediyorsun. Eylemsellik konusunda nasıl bir sürece girebilirsiniz kısa vade içerisinde? Kutlama dedi. Şimdi aradaki dediğimiz gibi üçüncü kişilere veya aradaki e, çevresel faktörlere, e, aileler olabilir, üçüncü kişiler olabilir ya da dediğim gibi sizin çok fazla ketum tavrınız ve tutumunuz olabilir. Bunları çıkarmamız gerekiyor. Bunların etkisinde kalmamız, kalmamamız gerekiyor dediği bir süreci söz konusu.
Hedefe ulaşabilmek için bu konuda çaba göstermemiz gerekiyor. Çevresel faktörleri kurtarabildiğimizde, çevresel faktörlerden uzaklaşabildiğimizde gerçekten e, yüzümüzün gülmeye başlayacağını, gerçekten birbirimize e, nasıl diyeyim, yeniden fırsat vereceğimizi düşünüyorum. Bakın eylemselliği sorduk, küslüklerin bitmesiyle geldi ve kutlama kartıyla bir arada geldi. Kesinlikle eylemsellikte artık hani güzel bir süreci imza atmak, güzel bir adım atmak, bu küslükleri bitirmek, fırsatları iyi değerlendirmek, aradaki var olan sevgiyi, ışığı hala koruyabilmek. E, bu süreçte gerçekten hak etmediğin şeyleri yaşattığım için de sana üzgünüm. Sen bunları hak etmiyorsun diyor. Özellikle ailesiyle ilgili so- e, sorunları var, çevresiyle ilgili problemleri var ki değnek kraliçesi altında verdi bunu. E, bunlarla ilgili hedefe ulaşıyorum diyor. Yani hedefe ulaşıyorum diyor. Beni bekle. Ben küslükleri bitireceğim. Bu süreçte ve sana hak etmediğim bir değil belki birçok şey yaşadım ama yaşattım. Ama zafer bizim, kutlama bizim. Sorunlarım var ailem ve çevremle ilgili, bunları aşmaya çalışıyorum. Şu anda gerçekten seni aramak istesem de bir takım korkularım var. Melankolik tavırlar içerisindeyim. Şansımızın yeniden döneceği, şansımızın yeniden doğacağı zamanı bekle diyor. Ve dedik ya çevrenin etkisinde çok fazla kalıyor. Bu konuda dileklerim var, gerçekleşecek. Sadece beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim diyor. Keza yine burada her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Çünkü sen beni seviyorsun. Çünkü saf sevgiyi bir tek sende buldum. Sen böyle karşılık beklemeden, bencillik göstermeden o sevgini bana gösterdin. Ve biliyor musun, sohbet etmeye ihtiyacım var. Seninle bir yerde oturup saatlerce dertleşmeye, sohbet etmeye, sana içimi dökmeye, beni senin anlayacağını düşünüyorum. Çünkü sen saf sevgiyle bir tek beni sevdin. Çünkü sen böyle karşılıksız, menfaatsiz, çıkarsız bir sevgiyle bana geldin. Ben de şimdi e, gerçekten hani o kadar sıkıntılı bir döngüdeyim ki seni karşıma alarak böyle her şeyi senden detaylıca konuşmak istiyorum. Küslükleri bitirip artık keyifli döneme girmek istiyorum dediği bir süreci olduğunu eylemsellik anlamında da bizlere söyledi canlarım. Peki meleklerinizin bugün size mesajı neymiş onu alalım o zaman. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. Cesur olduğunda istediğin her şeyi elde etmen mümkün dedi. Demek ki artık bazı konularda risk alıp cesur olmanızda fayda var. Peki günün olumlama mesajı.
İyi dostluklar için bir mıknatısım. Evet, iyi dostluklar için bir mıknatısım dedi. O halde güzel olanları aldık, kabul ettik diyelim. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun, öyle de oldu. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.